Arkadaşlar merhaba. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün Vales ve yüz elli kişiyle beraber Minecraft oynuyoruz.
Lan yeter yeter.
Çok mu uzun oldu sanki Vales?
Evet, çok uzun oldu Mamiş. Herkesin yarım kalbi var.
Aynen öyle. Herkesin burada gördüğünüz yüz elli kişinin yarım kalbi var ve önlerinde buna benzer, buna benzer değil, böyle bir parkur var. Ve bu parkuru tamamlayan herkesi...
Herkese kek veriyorum.
Hayır. Vales?
Lan.
Varex? Arkadaşlar videoya devam etmeden önce bir survival hayatta kalma oyunu olan Garena Free Fire oyunundan bahsetmek istiyorum. Son dönemde oldukça popüler olan Battle Royale türünün en çok oynanan oyunlarından bir tanesi. elli kişi bir adaya atlayıp sona kalmaya çalışıyorsunuz. Eğer bu oyun modunu oynamak istemiyorsanız dört ve dört Clash Squad gibi farklı oyun modları da mevcut. Oyun her telefondan rahat bir şekilde oynanılabiliyor. Şu anlık, ama sadece şu anlık Türkçe dil seçeneği yok ama çok yakında gelecek. Ben size bunun garantisini veriyorum. Yani kısacası Free Fire herkesin keyif alabileceği bir Battle Royale deneyimi sunuyor. Ayrıca Free Fire benim en sevdiğim dizilerden bir tanesi olan La Casa de Papel'le beraber çok güzel bir etkinlik yapıyor ve bu etkinlik altı ve yirmi iki Eylül arası olacak. Şimdi bu etkinliğin adı para basma makinesi. Bu makinenin para basma hızı gittikçe artıyor. Bunu yapabilmek için günlük görev tamamlayabilirsiniz. Token kullanırım. Konuşamadım. Harbiden zor galiba bunlarla konuşmak. Token kullanarak hız arttırabilirsiniz ya da arkadaşlarınızı yardıma çağırabilirsiniz. Makine ile para basıp her kilometre taşını tamamladığınızda ödüllerinizi alabiliyorsunuz. Mesela ben şu anda saatte üç bin para basıyorum çünkü giriş ödülümü aldım. Oyunu oynadıkça siz de buradaki hızı arttırabilirsiniz. Gördüğünüz gibi benim üzerimde La Casa de Papel kostümü ve yanımda bir tane çok ama çok tatlı bir panda var. Bu oyunda çok güzel kozmetikler var. Yüzlerce kıyafet, pet, silah kostümü mevcut. Eğer siz de Free Fire oynamak istiyorsanız ve özellikle La Casa de Papel'in etkinliğine katılmak istiyorsanız açıklamadaki linkten Free Fire'ı indirebilirsiniz. Ayrıca eğer böyle etkinliklere katılmak istiyorsanız açıklamadaki linkten Discord'a katılabilirsiniz. Discord'dan duyuruyorum bu etkinlikleri ve etkinliklere siz de erkenden gelebilirsiniz. Veya katıl butonundakilere önceden bazen ayrıcalık veriyorum bu etkinliklere. Her etkinliğe olmasa bile ayrıcalık veriyoruz. Mesela bu etkinliğe üç kişi önceden girdim. Hadi başlayalım Varix.
Lan Mami, kekler.
Arkadaşlar, herkesin yarım kalbi var. Ölen atılır.
Eğer ölürseniz ban yersiniz.
Lan! Hayır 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 hayır.
Ve bir daha benimle konuşamazsınız.
Hayır. Yalan söylüyor.
Hazır olanlar ortadaki keki yesin.
Hold the door.
Keki yemezlerse açmayacağım. Hazırlarsa yesinler.
<laughs> Ortada kek var değil mi? Evet, herkes oraya toplandı.
Evet.
Lan keki yediler mi?
Şu an onların söylemeden açacağım bir anda. Açtım.
Açsana.
Bak onlar keki yemeye çalışıyor hala. Bak hala keki yemeye çalışıyor.
Açıldı açıldı. Koş. O ölüyor herkes, herkes ölüyor, herkes ölüyor.
<laughs>
Ölen atılır.
Herkes kutudan açılıyor.
Oğlum en kolay yerde ölüyorlar. Oles. Şimdiden çok fazla kişi öldü. Oha kanka. Sanki slash kill atıyormuşuz gibi herkes ölüyor.
<laughs>
Şu anda en önde Furkan var. Furkan, Kudret ve Kena. Pokemon eğitmeni. Ben bir yukarı bakmak istiyorum. Kanka yukarıdakiler yavaş yavaş shift'e basa basa iniyor. En aşağıya bak bir de.
Evet evet gördüm.
<laughs> Bir de en aşağıya bak.
En arkada bekleyenler de var.
<laughs> <laughs> Kanka bir şey değil mi? Furkan Kudret kazandı bunu. Atla koçum. üç bloktan yüksek yerden düşerseniz ölürsünüz.
<laughs> Bak arkada bekleyenler var. Kar tanesi dokuz yüz otuz altı A F K. En alta inenler var.
yüz yirmi yedi kişi. Şu anda ağaçlık arasında beş kişi falan koşuyor ha.
Evet evet evet. Ölenler de var hala.
Çok geri kalırsanız sona kalamazsınız.
Videoya çıkamazsınız. Geri, geri kalan videoda gözükmez.
En... Aynen öyle koçum. En öndekiler manyak gibi gidiyor.
Bak atlıyorlar.
Manyak gibi.
Yanındaki mutlu domates de var. Aa, düşmedi tamam. Emre Yakışır.
Kanka aşağı inen başka kimse yok ha.
Furkan Kudret.
Ama moruk iniyor şimdi. Birkaç kişi daha iniyor ama çok yavaşlar.
Sağ domates ağaca çıktı sonra korktu.
Çok yavaşsınız.
Pişman oldu ağaca çıktığına bir şey.
Hız... <laughs> Daha hızlı olsunlar, bir süre koyalım kanka bence mantıken.
Mami Mami. Gel. Gel en öndekilere bak. Bence de süre koyalım ama şu an ne kadar süreceğini bilmiyoruz. yirmi dakika desene. Mami lavlardan geçiyor. Bak lav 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 labirenti gel buraya.
on beş dakikada bitiremeyen ölür.
Lav labirenti.
Lav labirentine bakalım nasıl yapacaklar. Yalnız harita çok güzel değil mi Varex? Yandan baksana, bir karınca yuvası gibi.
Evet Mamiş.
Aa, biri öldü, biri öldü.
Kim öldü? Ahmet Ufuk.
Biri öldü orada, yandı birisi. Tamam, gidiyor geçiyorlar. Bir inceleyelim bakalım, hile gibi gözükmüyor kimse.
Emre Yakışıklı bir bak bak etrafında efektler çıkıyor. Ama sonra gidiyor.
Bakalım ya Emre yakışır kaçımıza.
Bak bak Emre Yakışır'a bak bir.
Ben bir şey göremiyorum şu anda. Kanka ben bir arkaya bakmak istiyorum. Ya yetişen birkaç kişi var.
Teen Wolf öldü. Of ya.
Yetişiyorlar ama bayağı yavaşlar bu arada. Kanka en arkada, en yukarıda hala inemeyenler var.
Error <laughs>
Hala en başta olanlar kazanamayabilir.
Oğlum, bunlar speedrun yapıyor.
Acele edin. Ney?
Bunlar speedrun yapıyor.
Aynen öyle, speedrun gibi yapıyorlar kanka.
Ama şu an zor yerlerdeler. Evet, evet adam full speedrun yapıyor.
Neredeler şu anda? Yukarı çıkıyorlar değil mi?
T P tırmanıyorlar şu anda.
Aynen.
Sen bayağı mı kolaylaştırdın?
Kanka şey zor bu arada. Yok buraları, buraları ellemedim ben.
Hiç ölen yok herhalde buralarda.
Şey kaktüs falan filan var. Buradan sonra birazcık daha kolaylaşıyor aslında kanka.
dört alev mi zor?
Alevi ben birazcık kolaylaştırmıştım ama bu arkadaşlar çok iyi oynuyormuş gibime geliyor kanka, biliyor musun?
Alev çok zor değil herhalde. Evet. Alev zorlaştırsaydık.
O yüzden aklıma bir şey geldi. Hemen videoda göstereyim ne yaptığımı. Şimdi ben videoda e, videoda buradaki zıplamaların hepsini dört blok olanları üç bloğa çevirdim.
Kaktüsler ben.
Şöyle yapacağız. dört blok zıplamalar olsun.
O düzeltse. Evet. Baksana speedrun yapıyor hepsi.
Mesela bu. Aynen kanka, fena speedrun yapıyorlar.
dört ölmedi hiç. Ve şu an kaktüs labirentindeler.
Şöyle şöyle şöyle.
Aa öldü biri.
Şöyle. Öldü mü? Furkan, Aa, Furkan birinci giden öldü.
Evet. Ero'yu geçmek için onu şey attı böyle zıpladı üstüne öldü sonra. Speedrun yaparsanız ölürsünüz tabii de.
Şunu da kırayım. Kaktüsleri bitirdiler mi? Oha kanka çok hızlılar.
Erorek kaktüs ha, suda şu an.
Sudalar değil mi?
Ama suda erken daldığını şimdi fark etti ve çıktı.
Suda en önde başka olan yok değil mi? Aynen, bir tek kalmış. Ben birazcık daha geriye bakayım. Ero, Ero yalnız kaldı o zaman. Diğerleri öldü değil mi?
Evet. Suda boşluk bulması lazım nefesini yoksa ölür.
Arkadan gelenler var. Boşluk var orada. Tam orada yukarı çıkıyorsun.
Var, evet ama bulması lazım.
Kanka çok az kişi var ama. Kaç kişi var şu anda?
Buldu boşluğu.
Baksana bir. üç blok yükseklikten.
elli beş kişi kalmış.
Oha! Siz ölmezsiniz.
üçte biri gitmiş direkt. yüz kişi gitmiş.
Tah Ben tahmin etmiştim ama zor olduğunu biliyorum ve yapamayacaklarını düşünmüştüm çoğu kişinin.
üçte ikisi gitmiş bak.
Erok yalnız hasar yiyecek gibi gözüküyor.
Evet, evet, boğulacak gibi şu an.
Birazcık fazla durdu.
Şu an boğulacak gibi erken daldı sanki.
Boğulma.
Tabii tam ucunda, tam ucunda.
Boğulma, boğulma. Hadi ya. Hadi. Uy, bir şey değil mi? Tam ucundaydı büyük ihtimal ve chat şu anda öldü diye full akıyor.
Evet. Herkes hala ölmeye devam ediyor.
Herkes. Lan ölmeyin.
kırk altı kişi kaldı.
Yalnız düşünsene.
Ve şu an devam ediyor. Heh.
Sonra sadece Erok kalıyor. <laughs> Ve e, P P P yapmasına gerek kalmıyor.
Ama çok erken aldı. Ölecek büyük ihtimal şu an. Çıkmazsa. Çıkıyor tamam.
Çıktı çıktı çıktı, orada bir boşluk buldu.
Evet çıktı.
Birazcık daha nefes aldı.
Evet.
Yaptı yaptı ya.
Benim çocukken en büyük hayalim hiç nefes almamaktı.
<laughs> Suya dalan suya dalan yeniler var Vales.
Sana ne lan?
Yeni yeni suya dalan, dalan iki kişi daha geldi şimdi.
Benim çocukluk hayalim nefes almadan yaşamaktı.
Bir şey değil mi? Cidden efsane olmaz mıydı? Dalardık falan suya.
Evet.
Çok güzel olurdu be.
Ama direkt nefes, hiç suya dalmazdım, nefes almazdım hiç.
Bir şey diyeyim mi? Ben bu map'i denerken bir kere bile shift'e basmadım ha. Herkes shift'e basıp geçiyor.
Cidden mi?
Ben kaktüslerden hep yürüyerek geçtim.
Bir çıkıyor. Arkadakiler ne oldu? Mutlu domates falan. Çok, çok ar-, öldüler mi acaba?
Domatesi görmüyorum. Kaktüsten birkaç kişi daha geçti şimdi. Hala kaktüs olanlar var.
Yok. Abi domatesler ölmüş. E, yok yok tam hava boşluğundaymış ama domates yok.
Onları görmedim. Şu an en başta kimse yok kanka. En başta kimse kalmadı.
Suyu bitirdi, suyu bitirdi.
En başta sadece ağaçlarda birisi var, o kadar.
Birinci suyu bitirdi.
Aa, evet. Burası kolay. Burada bir zorluk yok. Buradan Nether'a geçecek. Nether birazcık zorlu olacak. Ero öldü mü?
Oğlum keşke görseydin, çok saçma bir şey. Ayağa kaydı öldü. Nerede öldü biliyor musun?
Burada mı öldü? Gö- geldim geldim.
Gel T P at, birinci öldü. Bak nasıl öldü biliyor musun? Şuraya inecekti, şuradan kaydı, şuraya düştü, öldü.
Ya kanka.
O kadar speedrun yapıyordu. Bu çocuk hak etmemişti oğlum bunu.
Kanka mutlu domates geliyor bak.
Mutlu domates birinci. Evet onu da tanıyoruz.
Mutlu domates birinci. Ben birazcık mutlu domatesi izleyeyim.
İlk videodan beri var. Mutlu domatesi izliyorum ben de şu an.
Aslında direkt birinci olanlara verseydi, birinci olanlara verseydik üç yüz lira.
Evet keşke. Değiştirebilirsin şu an.
Ama düşündüm.
Ama ona göre ayarlayanlar var.
Ama şimdi şöyle bir şey var. Aynen. Şu en baştan yavaş yapanlar da var çünkü. Mutlu domatesin önünde başka kimse yok. Aynen mutlu domates gidiyor.
Ama hızlı mı biterdi sanki öyle?
Aynen, bir de hızlı bitebilirdi.
Mutlu domates koşuyor hala dümdüz ormandan. Cobweb'lere geldi. Biraz hiç, hiç tam hiç beyni yanmadı, direkt geçti.
Sudan sudan yeni çıkanlar var.
Erkut burada on dakikada üçüncü.
Bir de suya yeni girenler de var.
Hmm, evet, yani daha dağda bile vardır.
Ve kaktüs kaktüste olan da var. Kaktüse yeni girecek de var. Daha kaktüse gitmeyen de var.
İşte
Yalnız kaç kişi kaldı dedin Vales?
yirmilerdeydi, yirmi dokuz mu?
Ben bu lavı zorlaştırdım sayılır birazcık.
yirmi dokuz.
Bir, bir iki blok kırdım sadece. Fazla bir şey yapmadım. Bakalım lavda nasıl yapacak mutlu domates. Bence artık mutlu domates mutlu olmayacak Vales.
Mutlu domatesin hayali mutluluktu.
İki yol var kanka buranın. Buranın iki yolu var. Bakalım hangi yolu? Kolay yolu seçti. Bakalım ölecek mi? Ben ölecek diyorum kanka.
Evet, evet, evet.
Orası biraz, orada birazcık bir şeyler olacak çünkü. Ay, yolunu arıyor.
Burada ne yapacağını şaşırdım. Şuraya atlaması lazım. Evet atladı.
Aynen aşağı inecek. Bir anda aşağı uçması.
Aşağı ineceğini nereden biliyor lan?
Kanka yol bende belli oluyor. Devam et, devam et. İn.
İnmesi lazım ama kendi bulsun, söyleme hiç. İnme oraya da.
Tamam.
Arkasına inmesi. Buna mutlu domatese yakın kimse yok.
Geçti aradan. Çıktı yukarıdan kanka. En kolay yolu buldu.
E, kolaydı burası.
Kolay yolu buldu kanka. Ateşlerde bakalım ne yapacak. Şu anda bayağıdır ölen yok ha.
Ya zor yol da var değil mi?
En son birinci Ero öldü. Sonra bir daha kimse ölmedi. Fark ettin mi?
Ha? O da çok saçma şekilde öldü. Yoksa kazanmıştı çocuk şimdiye kadar.
Tahminimce bir on küsür kişi falan gelecek bence sona. Bakalım Mutlu Domates buraya geçebilecek mi?
Bence alevleri söndürmeye çalışıyor.
<laughs> Söndürse çok komik olmaz mıydı bir anda böyle çattı.
Evet.
Söndüre söndüre geçecek.
İlerideki alevler zor. Az alev çaksam mı ya?
Burası birazcık... Aa, biri daha öldü. Moonlight öldü.
Moonlight, moonlight.
Az kaldı bu arada, geldi. Mutlu Domates şu anda birinci olacak gibi gözüküyor. Burası zor bu arada. Burası çok zor. Şu an Mutlu Domates'in olduğu bölüm çok zor.
Orayı ben <laughs> zorlaştırdım biraz. Da birkaç kişi ölsün istiyorum. Labirent yaptım. Yaptığım için üzüldü.
<laughs> Sana şu an sövüyor. Arkaya bakasım var. Lava gelenler var kanka şimdi. Burada ölecek kişi çok var bence ya. Uy, biri daha öldü kanka.
Kanka.
Kanka ben diğerlerini de izlemek istiyorum ama Mutlu Domates bu sonu çok merak ediyorum. Geçebilecek mi?
Evet. Bak şu an çok zor buralar. Bak şu bak yolu sola yaptım.
Ölürse kaçırmak istemiyorum.
Şu an şaşırtıcı yol yaptım, onu yedi bak geri döndü.
Yaptı galiba. Biraz, burası birazcık daha kolaylaştı sanki. Bir arkaya bakayım ben. Öyle ölmesin. Bak lavı yapanlar var kanka, başladılar buraya. Herkes kolay yolu seçiyor. Hop ölmediler. Bakalım aşağı inmeyi bulabilecek mi? Aşağı inmedi, ölecekti lan. Nasıl?
Lan?
Oy, birisi öldü. Bir saniye bir saniye. Aynı zıplama iki kişi yaptı ve birisi ölmedi.
Nasıl lan?
Bir izleyeceğim bakalım Selim'e.
Onu bir video sonu falan çekerim. Adını alsana yaz kenara. Mutlu Domates bitirdi ateşleri.
Selim Selim. Aynen, dur birisi de aynı zıplama. Yanlış yeri yapıyorlar ve ölmüyor. Kanka birisi fall damage şeysi şey yaptı sanki.
Ama adını al sen onun, sonunda deneyeceğiz onu.
Selim uymaz yetmiş bir.
Onu öldürmeye deneyeceğiz sonunda atlatıp. Tam bitirdi yalnız benim.
Şu Nether'ı Nether'ı geçtikten sonra alacağız, çekeceğiz.
Bu domates bitirdi.
Aynen Mutlu Domates bitirdi artık. Selim herkesin yaptığı zıplamayı yaptı ve Selim o zıplamayı yaptığı için diğerleri baitlendi. O zıplamadan bir üç kişi falan öldü kanka, biliyor musun? Hani oradan Aha, Selim o aynı zıplama yaptı.
Selim mi hile olan yani?
Selim hasar yemedi, ölmedi. üç kişi falan öldü. Sonra birisi fark etti ki o zıplama olmuyor. Başka doğru yeri aradı ve başardı. Bakalım Nether geçtikten sonra ben ona bir çakacağım ona bir. Hemen bir arkaya bakıyorum.
Petrok öldü.
X avcı tamam.
Arkada, arkada böyle bir tren olmuş, beraber gidiyorlar.
Evet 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 cidden öyle bu arada kanka. dört kişi yan yanalar. beş kişi hatta.
Evet. Baksana aynı anda falan oyuna dönecekler şimdi.
Ateşle gelsin var bir tane en arkada. En arkada var mı? Suyun da arkasında olan var mı lan cidden? Kanka suda o... Kanka. beş kişi daha var suda.
Cidden mi?
Ha.
Su arkası değil mi buranın bir de?
Aynen. X avcı ve Holmes öldü. Nerede öldüler acaba?
Alevde mi öldüler acaba? Lavda da ölmüş olabilirler.
Ben bir Selimciğime bakayım.
Abi ben alevleri çok zor yaptım biliyor musun?
Kanka Selim geçti.
Selim'i izleyelim. Selim'ciğim.
Hemen bakıyoruz. Slash T P Selim Uymaz. Berk Muhammet.
Yük yüksekten düşür ama. Yüksekten mi düştü?
Niye te- yukarı T P atamıyorum?
Dur bekle. Kapatacak şu an büyük ihtimal. Bak şu an çekiyorum. Kanka.
Ha. Ama kanka hileydi ya. Vallahi gördüm kanka. Bak gel göstereyim sana. Gel buraya, lava gel. Kapatmış olabilir kanka bak. Videoya çektim çünkü.
Bug olmuş olabilir mi?
Bak şimdi buradaydı.
Geldim lava.
Görüyor musun? Şu zıplama yaptı.
Hı hı. Evet bak altta particle çıkıyor.
Heh. Ve o zıplamadan o ölmedi. üç kişi falan iki kişi falan öldü.
Dur, ölmeden atlamanın yolu var mı acaba orada?
Ben hile olduğunu düşünüyorum. Yok kanka hile ya.
Bekle. Hile.
Hile hile.
Belki hani on bloktan da hile anlamasın diye şeydi, ben çok yüksekten düşürdüm onu. on beş bloktan düşürdüm.
Aha, aynen aynen. Mutlu Domates başardı kanka. Aç sesimi, ergenliğe girdim.
Kanka!
<laughs> Tamam, Onur da geldi.
Ben şu ale alevlerden izlemek istiyorum. Lavdalar.
Tamam, iki kişi başardı kanka.
Bir daha öldü.
Kanka.
Lavda zıplama yapamadı.
Yanlış yolu seçiyorlar, lavda ölüyorlar bu arada.
Evet Papa. Papa da öldü.
Yanlış yolu yaptıkları için birkaç kişi çok fazla öldü.
Oğlum domates zaten artık kazanmayı hak etmiş. Her yarışmaya geliyor.
Evet lan harbiden artık bir kere kazansın. Bakalım doğru yolu bulabilecek mi?
Kanka aynı yolu deniyor herkes ya.
Ah be, o da o da yapmadı öldü. Evet.
Artık cidden eminim kanka orası yapılmaz.
Orası Söylemiş sen bu arada.
Hi- hile olduğuna eminim yani onun.
Mutlu Mutlu olun testi biz söylemedik. Kendi gördü.
Evet evet kimseye bir şey söylemiyorum zaten. Bakalım herkes aynı yerden deniyor.
Mutlu. Bak bak bu akıl etti.
Bir fark etti kanka bu işte bir sıkıntı var diye. Başarabilirsiniz.
Bak atladı.
<laughs> Kanka tuzak gibi.
Lan lava. Helal kendi mod öldü.
Oğlum çok kolay lan orası. Oğlum bir de yol olduğu gözüküyor bu arada ha.
Aşağı bak. Aşağı baksan gözüküyor. Ama iner, inersen bir daha çıkamayacaksın gibi ya. Atladı, bu da hile.
Aa, nasıl ya?
Bekle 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 bir şey deneyeceğim. Bekle. Bekle bekle yazma yazma bir saniye bir şey deneyeceğim. Şu an buradan bu dört blok mu? Bir tane daha yükselteyim.
Hayır.
Swagman değil mi?
Aha.
Ama altında particle çıktı.
Ben anlamıyorum. Evet kanka. Lan birisi daha öldü.
Öldü.
Nerede öldü?
Direkt, direkt lava düştü. Zıplamadan.
Bakalım iki kişi kaldı. Son iki kişi. Bakalım bu iki kişi yapabilecek mi Vales?
Acaba yapabilecekler. Geri döndü.
O yol daha mantıklı zaten kanka bak. O dört blokluk zıplamayı yaptı ha Bartu.
Evet.
Bak orada bir köşeye zıplaması gerekiyor, gördün mü?
Yaparsın.
Lavın aktığı yer. O köşeye atlaması gerekiyor.
Ha evet. Bartu bak dur ben göstereyim Bartu. Göstermiyorum aslında da işte. O biliyordur zaten, zıplamaktan korkuyor. Bak geri dönüyor. Aa düştü. Aa ölmüyor.
Lan!
Bartu'ya bak, Bartu'ya bak. Lavda yüzmedi mi sen de?
Oha lan! Niye hile açtın Bartu?
Bekle bekle T P edeceğim kanka, dur bunları deneyeyim.
Bekle bekle bekle. Hayır, hayır, yapma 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 yapma. Bekle.
Bunda da şey fall damage deneyelim mi?
Bartucuğum. Niye hilesin?
E, lavda yüzdü.
Bartucuğum! Lavda yüzüyorsun Bartucuğum.
Lavda belki ama çocuk düştü öldü az önce. Bekle bekle ben ölmeyi deneyeceğim. Bir deneyeyim mi?
Tamam deneyelim fall damage'ını kanka. Zaten hile olduğunu biliyoruz.
Bu gold yemin ederim diyor. Ya biliyorum lavda yüzme hile, hile yani.
Kanka hile. Kanka üç kişiyi yakaladık. üç kişiyi de gözümüzle gördük. Ve yani
Lavda, lavda yarım saniye falan değil yani görsel bug da değil. Direkt yüzdü. Baya baya yüzdü orada.
ha, aynen baya baya durdu kanka. Suymuş gibi durdu. Başka bitiren var mı? Hemen bakıyorum. Hala iki kişi var burada kanka.
Ben, Money, Money Man Love ateşte bana bakıyor.
End'e gitmeye çalışıyorlar.
Ben videoda değilim.
Son kişi sensin Money.
Videoya çıkmıyorsun şu anda.
Seni bekliyoruz. Şu an sadece iki kişi bitirdi kanka. yüz elli kişiden iki kişi bitirdi.
Evet.
Şaka gibi.
Kanka onlar da ne biliyor musun? Bak şu alevde ölen olmadı. Şu lavı geçen sadece iki kişi oldu. İkisi de bitirdi. Üçüncü kişi de Money.
Hı hı, aynen.
Alevi çok zor yapmışım ha.
Bu arada cidden Alevi çok zor yaptı.
Olsun ben hemen şey ölmüyorlar, ölmüyorlar. Ölecek herhalde şu an. <laughs> Hala bana bakıyor ya. Geçip geçip bana bakıyor böyle havayı tekmeliyor.
<laughs>
Ama sana bakmıyor. Videoda olan sensin.
Oğlum çok gariban yürüyorlar değil mi bu yerde? Baksana yere bakıyorlar falan böyle.
Evet.
Çok garibanca bir şekilde yürüyorlar.
Yazık.
Yazık, üzülüyorum kanka.
Bak şurada bir yerde fake var. Bak sağdan gidecek sonra geri dönecek.
<laughs> Evet evet yanlış yola gidiyor.
Oradan o içerisinde ölecek oradan oraya aslında. Ama solda aslında başka yol var. Oo zıpladı lan.
<laughs>
Helal olsun lan. Bu çocuk sona çekelim direkt. Ben de yapıyorum. Bir de koşarak speedrun yapacağım.
Alevi en tam kazandı galiba. Niye kırdın lan?
Lan.
Niye kırdın lan? Bence kanka üç kişi yüz elli kişiden. Çok iyi.
Evet biri mağarada kalmış.
Bakalım kim mağarada kalmış?
Sağ alt moruk.
<laughs> Nasıl inmiş lan buraya?
Buraya inilmiyor mu normalde? Fall damage hilesi var.
İndin lan. Kanka buradan iniş nasıl yaptı?
İnemez.
Buga girdim. Hacker seni. Slash kick.
Bekle bir şey. Dur bekle. Dur dur dur. Düşürelim ölecek mi?
Ya şeyler değişik çalışıyor biliyor musun?
<laughs> Aynen.
Herhalde önce falan çalı-, yemiyorsun ya da başka bir şekilde yemiyorsun. Direkt dümdüz düşünce.
Veya kapatıyorlardır kanka. Hemen şeylere gidelim, bizim bitirenlere gidelim.
Evet bakalım. Üçü de bitirmiş. Onları arenaya çekiyorum.
Şimdi üç kişisiniz ve bir kazanan lazım. O yüzden sizi arenaya çekeceğiz ve efsane bir kapışma düzenleyeceğiz.
Ve arenayı, arenayı ben yaptım.
<laughs> Bir şey değil mi cidden arkadaşlar, bu arenayı Vales yaptı. Şuna bir bakar mısın? Torun çekici bile yapmış ama büyük hali.
Evet oğlum.
Oğlum nesin sen kardeşim? üç yüz Spartalı'nın C G I uzmanı mısın? Nesin sen ha?
<chuckles> Evet.
Aha, koçum benim be.
Bak kaskını açıyor.
Şimdi herkesin canını fullleyelim.
Duvarları kaldırsak mesela.
Sumo mu dedin sen yoksa?
Sumo mu yapsak aynen. Can gitmese falan.
Ama ka- kanka ama çok büyük alan bu.
Yavaş yavaş küçültürüm ben.
Canınız doldu mu? Tamam. Aslında sumo mu yapsak? İs-
Yukarı çekeceğim ölmesinler.
<laughs> Kanka direkt aşağı indi ya.
İnme direkt altına atladım.
Kanka heykelden en son inen kazanır. <laughs> Herkes aşağı insin ve P V P açalım.
<chuckles> Aşağı düşüreceksiniz.
En son ayakta duran kazanır. Herkesin durduğu yere baksana.
Oho. Evet.
Bence ortayı silmemiz lazım Vales, çünkü ortada durabilirler.
Ya ben ayarlayacağım onu. Açmış açmış açtı açtı.
Lan P P açıldı. Lan! Oy Onur K.
Aa, Onur gidiyor, Onur gidiyor. Aha!
<laughs>
Oo! Arkadan vurdu.
Ama domatesçiyim.
Bu şey bir Daireden son çıkan, Daireden son çıkan bölüm birdeki benim Murat amca atışım gibiydi.
Lan domates. Ne yaptın?
Bir tane vur.
Domates. Vur gitsin.
üç tane olacak.
<laughs>
Bir tane vur.
Tamam Vales, aklıma ne geldi? Tamam bekleyin. O zaman biriniz diğerini düşürürse üç yüz elli T L veriyorum.
Evet.
Ama bölüşürseniz üç yüz bölüşeceksiniz.
A, saçmalıyorlar ha. Şey yapar, birbirini öldürsün sonra yüz yetmiş beş liraya bölüşsünler.
Arttırıyorum Vales. Birisi diğerini düşürürse dört yüz T L.
Hadi domates vur ya vur.
Kanka yapmıyor. <laughs> Vay be. Kanka yapmıyorlar.
Vay be oğlum ne kral be.
Helal olsun. Kişi başı yüz elli T L kazandınız. D C'leriniz ne? Boş bir odaya girin. Alo.
Hello.
Alo.
Nasılsınız?
İyiyiz abi, sen?
İyi.
Biz de çok iyi. Size çok siz arkadaş mısınız?
Hey, hoş geldin.
Değiliz abi.
Hayır değil.
Size çok basit bir soru soracağım.
Oğlum siz nasıl anlaştınız peki?
Evet, nasıl anlaştınız?
Portalda tanıştık.
Evet abi.
Nasıl portal tanıştınız?
<laughs> Lan Vales, portaldaki ilk görüşte aşk.
Nasıl por-, portaldayken birbirinize bakıp sonra sağ sol sağ sol mor şeyle falan şey konuşup takım olacağız mı dediniz?
<laughs>
Ne yaptınız siz?
Evet abi.
Oğlum bak dört yüz lira verdiğimizde bir, biriniz diğerini öldürseydi sonra iki yüz lira sonra atsaydı diğerini olmaz mıydı?
Peki.
iki yüz lira kazanmış.
Evet, ellişer lira fazla kazanmış olacaktınız.
Çok mantıklı.
Abi.
Niye yapmadık?
Ama artık teklifi kaybettiniz. Tebrik ediyorum ama güzel anlaştınız yani.
Evet kazandınız.
Dostluk kazandı.
yüz elli T L kazandınız ve o parayla şişme bot ve katıl alabilirsiniz.
Aynen öyle. İkinizi de şu anda Discord'da ekliyorum. Ee, videodan sonra size paralarınızı atacağım videolardan sonra.
Katıldığınız için teşekkür ederiz. Ölen herkese de teşekkür ederiz.
Katıldığınız çok çok teşekkür ederiz. Ölen herkese daha çok teşekkür ederiz. <laughs> Eğlenceli bir video oldu.
Zaten sizden başka kimse içemedi biliyor musunuz? O üçünüzden başka.
O lavlı yerdeki gizli tüneli kimse bulamadı.
İkimizden başka kimse geçemedi. Vay be Vales. Bugün dostluk kazandı. Bir şöyle olamadık lan daireden son çıkan kazanır.
Evet, doğru. Bir de portala konuşmuşlar ha.
Biz niye böyle olamadık Vales daireden son çıkan kazanırlarda?
Bilmiyorum Mami. Ben hep kazandım.
Hep sen, sen var ya, sen çok para gözsün çünkü Vales.
Hayır. Lan parayı mı veriyorlardı sanki?
<laughs> Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir.
<laughs>
<laughs> Eğer daha fazla isterseniz bu tarz videolar aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer siz de böyle etkinliklere katılmak istiyorsanız Discord'a katılmayı unutmayın. Ve katılarak katıldan katılan arkadaşlara da videolara önceden girme ayrıcalıkları tanıyabiliyoruz bazen. Her videoda değil tabii ki de. O yüzden ayrıcalıkları bir göz atabilirsiniz siz de. Öpüyorum sizi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bakın bu videoya bir trilyon like gelebilecek mi? Hepinizi seviyorum.
Like istiyor.
Bay bay. Vales'e bakıp bakmayın kanalına Vales'in.
Bay bay arkadaşlar.
Sakın kanala bakmayın Vales'in. Açıklamada var.